Oyun içi ismim bu arkadaşlar, ekleyin oynayalım hemen. Seri arkadaşlar. Ben davet atacağım şimdi, arkadaş ekleyin beni. Ben de bilmiyorum nasıl öldüğümü. Abi sen de maç gelir ben kazansam babana kar 98 bir hafta tamam demiş. Babana. Babana niye kar 98 atıyorum oğlum, ben daha kendime kar 98 almıyorum. Bende var mı kar 98? Var. <laughs> Atmam ki, bana ne. Oo, karambitim varmış. Güzel, bende sınırsız kelebek var zaten, hiç sorun yok. Bu Battle Royale kasası nerede abi? Battle Royale kasası mı var? Battle Royale ürünler. Hiç yok ki oğlum bunlardan. Allah Allah. Bunlar ne işe yarıyor lan? Efe göte bak, göge bak, gece seni <laughs> Gelecek yoksa ben başlıyorum abi. Arkadaş isteği atan yok galiba, bir bakayım şuradan. Yok, tamam. Hepiniz hoş geldiniz. The Live. The Live'da şöyle bir tıklayayım. Başlığı yanlış yapmışız abi, bir dakika. Talit yazmışım. Takliti olacak o. Takliti. Ha şöyle taklidi yap. Barış. Arkadaşlar Drive chat'inde de yorum yaparak kasayı doldurup limon kazanabilirsiniz.
بشرة خير. قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي.
<laughs> Kardeşim ben profil fotoğrafı bilmiyorum kardeşim. <laughs> Bu ne? Saçlarım çıkmaya başladı ya.
Şimdi ihtiyaç anında Efe Bora yanında.
İhtiyaç anında Maksimum Mobil'le eviniz.
Bu kaç P abi? 144 P, tamam. Trolle başlayalım. Emirhan 60. Tanıdık yok değil mi? Yok. Selam aleyküm.
Aleykümselam gülüm.
Naber?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Naber lan? Ezan okunuyor galiba ya da duyuru yapıyorlar, bilmiyorum. Alo.
Efendim alo.
Ne oldu?
Naber lan?
İyiyim gülüm, sen nasılsın?
Ben deyim lan.
Lanlı munlu konuşma oğlum. Lanlı munlu niye konuşuyorsun?
Abi sen şaka yapıyor.
Sen az önceki YouTuber değil misin ya?
Kim abi?
Nereden biliyorsun lan sen beni?
Şu Efe YouTuber.
YouTuber. Vallahi değil ya. Sen beni nereden tanıyor? Oğlum tanıdık varsa çıkacağım ben. <sighs> Ağzını sıçtı bir tanıdılar lan.
Az önce oynadık ya, hatta dedin YouTube kışkırtma çekiyorum diye.
Ben seni tanımıyorum ya.
Vallahi demedi ya.
Atlayın gençler, atlayın. Atlayın.
Oğlum bunlar nereye atlıyor lan? Lan nereye gidiyorlar? Haritaya bakarak gidiyorum ben ama hadi inşallah güzel bir yere gideceğiz. Bu nereye gidiyor lan kırmızılı? Bunda biz bir yere gidiyoruz ama. Atazı niye buraya geldik ya? Atazı diyorum da şaka yapıyorum, ciddiye almayın. Oha adam atlamış, loot almış anasını satayım. Bir de bana bak. Deagle'la HS'miz yok mu lan? Bir Deagle'la HS'miz yok mu? Abi. <laughs> Abi sen hemen ölüyor ya.
Gelin kaldırın beni, kaldırın, adamı düşürdüm, kaldırın beni, kaldırın.
Burada var adam çok.
Yanıma gelin abi, acil kaldırın beni.
Abi senin sesin çok az geliyor.
Yanıma gelin, kaldırın beni beyler. Adam beni arkalayamadı.
Teşekkürler kim limon attıysa.
Gelin acil, gelin acil, gelin acil.
Abi sen neredesin?
Adam yok.
Furuşat gel Furuşat kaldır beni Furuşat.
Kaldırırsam şerefsizim.
CS Zula'da oynuyor.
Kaldırıyormuş gibi yapıp troll diyeceğim. Gidebilirsem. Ben geliyorum, ben geliyorum.
Zula değil oğlum. Zula diye oyun yok ki.
Gelin gelin 76 canım kaldı.
Zula var.
Abi gitme vallahi vuruyor.
Ya kaldırın oğlum bir şey olmaz acil gel.
Yok yok vuruyor.
Ben
Ne vuruyor?
Adam adam.
Ananı sikeyim.
Koşarak yanıma gel işte. Bak adamı da düşürdüm ne güzel.
Vur orospu çocuğu niye vurmadın?
Küfür ediyor bunlar lan.
Oranın çocuğu ya. Oranın buranın çocuğu. Ana. Ya ben bunu atmayacaktım. Şunu açacaktım.
Emirhan hadi gelin gelin acil. Yanındayım Emirhan gel.
Oğlum bu herif kapı. Bu herif kapı vermedi.
Emirhan hızlı oğlum. Bak burada evin içindeyim evin.
Öl.
Bak ha.
Öl.
Öldürün şu adamı öldürün öldürün.
Ananı sikeyim nasıl öldüm?
Öldürün şu adamı.
Şunu da çekti kaça çıkmış. 6-5 gidiyorum ama. Ay.
Adam bana sayıyor arasını satayım. Bu benim ya, bu benim.
Tamam bana ne?
Adam beni arkalıyordu ya. Eyvallah gençler.
Şerefsiz. Bana ver lan. Abi bir şey bırakmamış ki ya. Abi benim silah yok.
Eyvallah. Sen silah istiyorsan atayım.
Vallahi iyi olur, benim hiçbir şey yok.
Kim silah istiyor? Kim adını söylesin.
Ben istiyor.
Şu ananı sikeyim nasıl?
Şu mu? Şu mu?
Aha ben. Evet.
Şu
Artı 6.
Mermi var. Bak benim silah nasıl?
Al reis attım mermileri al.
Discord.
Bak benim silah nasıl?
Fena değil reis.
Ben
Sağlık kitin varsa versene. Sağlık kitin var mı?
Dışarı çıkamıyoruz ki.
Sağlık kiti.
bir şey yok ki, bende hiçbir şey yok. Bir tek bu var. Abi gel gel. Abi burada gel gel bak. Tuvalet gel. Buradayım bak.
M468 olan varsa burada eklenti var.
Gerek yok beyler. Sağlık kiti olan
556 var mı?
Burada sıkıştırdım bunu.
silah var. Silah var yanımda var. Yanımda fini falan.
Bana 556 lazım.
<laughs>
Bana da 7 7 7 62 mi neydi işte o.
Uf, kuantuma bak.
Bekle dur. Gel yanıma bekle. Bende vardı.
Tamam buldum.
Anlamaz sürü sürü oynuyoruz ya. Böyle bir şey yok.
Geçer sizi sevdim ha ekleyin. Maç sonu ekleyin.
Çık çık.
Abi bana silah ver, çıkıyor mermi.
Alana koşun gençler, alana acil koşun.
Mermi ver abi, mermi mermi.
Alan geliyor. Acil alan, acil alan. Beyler gelin benimle, gelin benimle.
Bey.
Adam var, adam var, adam var önümüzde.
Ben geliyorum ben, kimse yok.
Hayır hayır, önümüzde bak. Emirhan sen demiyorum.
Evet sen varsın. Ulan çocuğa iltifat ediyorum.
Yardırın gencolar.
Adam var.
Dedim ya oğlum.
İzleyen arkadaşlar, seviyorum sizi. Oğlum bu ne lan böyle? Anasını satayım 2 saat. Bu hep buradan dönüyoruz ha. Düşeceğim lan, ölmem inşallah.
Gelin burada adam var, bana sıkıyor, bana sıkıyor, adam var, destek.
Geliyor geliyor geliyor.
Nerede adam?
Bak taşın arkası. Öldü öldü öldü.
Abi burada adam var. Bina bina adam var. Vur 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 vur. Chat bir kalp spamı alalım. Deagles headshot atarım da risk atmak istemiyorum. Abi burada adam var abi.
Neredesin abim?
Ben bak vuruyor. Vuruyor vuruyor.
Neredesin? Geliyoruz geliyoruz.
Bak tepede koşuyor.
Ne öldürmüyorsa sıkıntı yok abim.
Öldüm.
Üçte
Yardım. Hadi be, öldük.
yardım edin, yardım.
Düşürdüm.
Oha.
İkisini de aldım, ikisini de.
Adam bıçak atıyor mübarek.
Helal olsun.
Eyvallah eyvallah.
Ben daha güzel oynuyor.
Yürüme yürüme. Sen misin bu?
Bu evet ben.
Yürüme koçum. İkisini de aldım adamların.
Eyvallah. Ben seni seviyorum.
Eyvallah eyvallah.
Benim kitim yok.
Atıyorum sana, sen neredesin? Sağlık kiti atacağım sana. Gel FX gel.
Burada bekliyorum.
Sen basıyorsun kite. Tamam.
Bir tane var daha, bir şey yok.
Sen Discord'dan bana arkadaş ekle beni Discord'dan.
Abi sen Türk müsün?
Beyler alana koş.
Abi. Silah lazım bana.
FX al sağlık kiti atıyor.
Ben mermi lazım.
Al sağlık kiti FX.
M468 mermi istiyor. Kışkırtma başlasın.
Alana yardırın.
Şimdi şuna bir bomba. Korkutma amaçlı. <laughs> Zıplayarak gitti ya. F2'ye bastım. Ne var bu bunda? Bu ne lan? Yayında kim var arkadaşlar? Yine biz bizemeyiz. Bir bakayım 2 dakika. 3 kişiyiz abi. Ne ara 3 kişiye düştük ya?
Gelin beyler gelin.
Geliyorum geliyorum.
Discord'dan beni ekleyin. Canekici hashtag 45. Adam adam adam.
Ben bilmiyorum. Bana sıkıyor lan. Kim lan o? Abi adam burada.
Nerede adam?
Vallahi burada.
Bir yerden sıkıyordu. Alana gelin de.
Benim arkam, benim arkam. Burada burada burada.
Biri sıkıyor.
Aa!
Vurdum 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 bir kere. Kaldır sen onu, ben seni koruyorum.
Ben de vurdum.
Kaldırıyorum ben. Kaldırıyorum seni, bekle.
I love you.
Alana gençler, alana. Alana gelin alana.
Alanda kıstırırız.
Ben geliyorum, bekle. Beni bekle.
Gel. Seni beklersek öl.
Bana bunlar vuruyor. Bunlar çok şerefsiz. Ah vuruyor. Ya.
Adam var adam var, sağımızda adam var Emirhan.
Vallahi öldü ya. Ay.
Abi vur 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 vur.
Zırhına vurdum, zırhına vurdum.
Abi vur vur vur. Abi orada orada orada. Orada. Yok, atma bomba.
Yanlış attım.
Orada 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 orada.
Biliyorum abi, biliyorum.
Orada orada, oraya git oraya.
Biliyorum.
Orada. <laughs> Bak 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 orada. Orada orada.
Tamam tamam.
Ben sana demiyor, bu diyor orada.
Koş alana koş.
Yok yok, kaçma orada. Sen çok korkuyor.
Ya niye korkacağım oğlum, adamlar nerede ben bilmiyorum ki.
Abi senin adam sataşıyor.
Gördüm gördüm gördüm. Dağda dağda gördüm de. Snip yok bende. Olsa vuracağım. Bak teleferik dibinde ne yapayım?
Yok abi, sinip yok yok, taramalı vur vur vur.
Ya oğlum isabet etmez.
Onları affetme, vur abi.
Anlamıyor musun sen beni? Bak dağda da adam var.
Bak vur vur vur. Bak nasıl vuruyor, gördün mü?
Gördüm gördüm.
Vur.
Öldüm.
Ya al nasıl snip yok? Snip yok.
<laughs> Arkadaşlar başka bir içeriğe geçelim artık. Bu